Şimdi yıllarca sizlere çok güzel kitaplar yazıyorum. Ve bu kitaplardan bolluca fayda görenler var. Herkes bana yorumda olsun veya e, WhatsApp'ta olsun kitaplarınla ilgili bilgi ver, kitaplarını göster, e, uzun zamandır göstermiyorsun diyenler var, şikayet ediyorsunuz. İyi yapıyorsunuz. Siz böyle yapmasanız, bana bıraksanız ee, ben unutup gideceğim. İşte ben de diyorum ki çokça iste üzerine en güzel, en sevdiğim kitap olabilir. Hepsi e, canım benim bu kitapların. Şu an elimde yirmi bir kitap var ve geri kalanları siparişte, matbaada yapılıyor ve Türkiye'de bir şifacı, bir medyum olarak ilklerin ilkini yapıyorum. Hüddam dilini öğretiyorum. Hüddam dilini hiç kimse öğretmez. Hüddam dilini hiç kimse söylemez. Hüddam dilini hiçbir kimse kitaplara koymaz. Eski dildir bu. Bunu ancak gerçek araştırmacı, şifacılar veya metafizik alemle bilgisi olanlar biliyor. İçinizde varsa böyle insanlar kitapları elde edebilirsiniz. Unutmayın arkadaşlar, bu kitaplar asla roman kitabı değil. Bu kitaplar asla hikaye değil. Bu kitaplar gün, bir günlük kullanılacak kitap değil. Bir ömür boyu soydan soya geçecek. İçinde her cümlesi sizlerin hayatına faydalı olacak ve bir daha hiçbir yerde bulunmayacak bir kitaptır. Ve içerisinde ne var? LİSANÜ HÜDDAMİKE. Ne demektir? Hüddamların lisanı. Öncelikle ritüellerle başladım. Kendi ritüellerim var. Yine bu ritüelleri hiçbir yerde bulamazsınız. Ve peşini bırakmayan büyücünü gebertme çalışması öğrettim. Evet, geberterek kurtulma öğrettim. Çünkü insanlar çok geliyor. Hocam, abla bıktım, tükendim, alemle uğraşıyorlar. Bu kitap o insanın artık kurtarıcısıdır. Kitabın içinde koruma gelecek. Kişiye özel koruma yapıyorum. Bunu hiçbir dünyanın hiçbir yerinde bulamazsınız. Herkes kitabını matbaada yaptırır, gönderir. Doğru mu? Ama ben onun içine koruma koyarak gönderiyorum ve o koruma kişiye özel olarak her şeyden koruyor. Şimdi dedim burada Lano, Bako, Saos, Antakano. Geri kalanını söylemeyeceğim. Aynı ben arınmalarda kullandığım sözleri kullanmışım. Ve tılsımlarla çok güzel tılsımlar vermişim. Bu tılsımlar bana özgü tılsımlardır. Rune karışımı, kendi yazım, eski bilgiler yok hiçbir yerde. Sonra Hakkını vermeyen cezalandırma işlemi. Yani hakkını vermemiş. Paranı mı kesmiş, mirasını mı kesmiş, çocuğunu mu almış, canını mı kastetmiş, ne bileyim bir herhangi bir hak, hak hukuk olayıdır. Onun için cezalandırma ve geri alma çalışması. Sen kendin bunu yapabilir misin? Soracağım bana. Tabii yapabileceksin. Çünkü sana özel koruma veriyorum bunun yanında. Bu korumanın görevi ne? Bu gö- korumanın görevi sen gerçekten de bir güce sahip olasın. Ve o işlemi yaparken geçerli olsun sana. Tamam mı arkadaşlar? Yani bu korumanın görevi budur. Sonra burada bolca size izahat da vermişim, yapılışını da öğretmişim. Çok da güzel etmişim bence. Kitabımızı yakmayalım, canımızı sıkmayalım. Ben buraya bir koyacağım mumu. Evet, ondan sonra ne var arkadaşlar? İnni ve cinlerlerin yanında heybetli olmak. Havas ilminde bu çalışma var ama bunun gibisi yok. İnni ve cinnilerin yanında, insanların ve varlıkların yanında heybetli gözükmek. Onun da özel çalışması var. İster misiniz? Gerçekten de insanlar da, cinler de sizden korksun. O zaman bu kitap elinizde olacak. Gerçekten de kitabı belki beş altı defa anlatmışım ama böyle bir enerjiyle anlattığımı anla hatırlamıyorum. Çünkü öyle bir enerji var ki burada ritüel ve bilgiler veriyorum. Burada her şeyi vermişim. Çok güzel bir size dost olacak bu kitap. Görüyorsunuz mu? Çok güzel. Sonra sizleri metafizik bilgilerle dolduracağım. Ölüler ne gibi bağlantıları olabilir sizlerle? Peki ölülerin nasıl zararı olabilir diye bilgi de vermişim. Evet. Yani ritüelle bilgileri biraz katmışım. Sonra tembellik, tükenmişlik sendromu diyoruz. Son çağımızın en büyük sıkıntısıdır bu. Tükenmişim ben diyor. Doktora gidiyor. Ha, bu ritüeli yapacaksın ve burada gerçekten de hüddam diliyle yapacaksın. Ve kendinizi bedensel olarak yükselteceksiniz. Çok kolay ve pratik bir ritüeldir. Ve o kadar yüksek enerjiye sahip olacaksınız ki göreceksiniz ki her şeyi başarılı yapıyorsunuz. Dedikodumuzu yapanı haddini bildirme. Bu ne demek? Artık senin arkanca hiçbir şey yapamayacaklar. Laf taşıyamayacaklar, kötülük yapamayacaklar, haddini bilecekler. Acı yoluyla ışığın gücüne giden yol. Ne demek arkadaşlar bu?
Ama ışığa doğru gidiyorsun. Hem acı çekiyorsun ama ışığa doğru gidiyorsun. Bilgi verdim. Mahkemede haksız yere suçlananı kurtarmadır. Çok güzel. İlgisi olmayan yayından çıkabilirler ama yayını sonradan yorum yapmadan geçmeyin. Bence çoğunuzun ilgisini çekecek. Kahveyle eşi ve sevgiliyi geri getirme yapabilirsiniz. Legendaros'la doğadan zenginlik bize aksın. Aa, paracıklar. <coughs> Legendaros çok güçlü bir doğanın, e, yeşilliğin, suyun ve bildiğiniz ormanların hüddamıdır. Daha önce bir onunla ilgili çok videolar paylaştım. Ve şu an yedi düğümle dışarıya meyleden eşi sevgilini eve bağlama. Nasıl arkadaşlar? Güzel mi? Çoğunuzun eşleri sizlerle, çocukları sizlerle ilgilenmeyebilir, dışarıda yaşayabilir. Kızdı, oğlandı, erkek fark etmez. Artık herkes dışarıya meylediyor. Evde oturmak istemiyor. Onun üstesinden bu şekilde geleceksiniz. Bu arada büyü değil bu kitap. Asla. Bu enerji çalışması, hüddamlarla iletişime geçme. Kara büyülerle değil, cinlerle değil. Hüddam, melekle cinin arasında olan bir güçlü bir varlıktır. O hem intikam alır hem şifa yapar. Ama cinler hep alt boyutta oldukları için kötülüğe daha çok, yalana daha çok meylederler. Yumurtayla uğursuzluğu ve bedduadan kurtulabilirsiniz. Yumurta ile fazla kilolarınızdan kurtarabilir, kurtulabilirsiniz. Bana da yapın lütfen. <laughs> Yumurta ile gözü nazarı bedeninizden çıkarabilirsiniz. Kendinizin veya hastanızın. Hatta bunu ben şifacılar için yazdım arkadaşlar. Normal insanın dışında şifacılar da ele, elde etsin. Yani yapışmayın o boş e, yarım yamalak havas kitaplarına. Vallahi yarım yazılmış. Onların faydası olsa, onların nasıl desem gerçek bir gücü olsa ben kaç senedir bu ilmin içindeyim. Size havas kitaplarını gösteririm. Ama bir gözden geçirin bakalım. Medyumluk ve metafizik alemde daha çok bilgi veren, daha çok yazan, daha çok öğreten, daha çok iyi kalpli olan insanlar kimdir? Daha çok araştıran ve daha çok öğrenen. Ama havasta yarımlık var. Havası da bırak atmışım ha. Siz zannetmeyin havastan uzak kalmışım. Sadece o eski kitaplar var ya, maalesef ya çok derin büyük kitaplarıdır ya da ki yarım verilmiştir. Eğer hak veren varsa oradan bana yazsın.
Evet, canlı veya video zamanı yayın yapanlara sesleniyorum. Yayınımı bölmeye çalışmayın. Eğer bir sıkıntınız varsa, bir sorunuz varsa lütfen e, iletişime geçin, randevu oluşturun. Çünkü dikkatim dağılıyor. Evet, ne yapıyorlar? Ben yayın zamanı, ben videoyu hazırlayıp veya yayın yaptıkta mouse'dan beni aramaya çalışıyorlar. Lütfen iletişime geçin. Ve sizler kendi hayatınıza güzellikler katabilirsiniz. Kendi hayatınızda yenilikler yapabilirsiniz. Kendi hayatınızda devrim yapabilirsiniz. Ama böyle arayıp benim konsantremi bozmanın adı yok. Evet, devam ediyoruz. Burada metafizik varlıklarla ilgili e, çok güzel Slav mitolojisinden tüyler ürperten bilgiler vermişim. Oradaki varlıklar, Türkiye'de çok az bilinen varlıkların bilgisi var. Deniz kızlarını demişim. Onların insanların hayatına nasıl zarar verdiğini demişim. Vi'yi söylemişim. Tanrıçalarla ilgili biraz bilgi vermişim. Kedi bayunu anlatmışım. Korkularınızda, rüyalarınızda gelen kara kedilerin aslında bir adı var. Çift fikirli insanların aslında neden o düşüncede olduğunu, çift hayat yaşadığını anlatmışım. İngoşan'ı anlatmışım. Çok tehlikeli bir varlıktır. E, deniz kızları ile ilgili detaylı e, yazarken Beymen'le ilgili kısa bir bilgi vermişim. Yani burada hüddamdır, demondur, ne bileyim bilinip bilinmeyen varlıklardır. E, hayatımda, danışanların hayatında olan e, paranormal olaylardır. Gücün içinde uyanmaya başladığınızı nasıl anlarsınız? Yani bir yeteneğe sahip olduğunuzun, bir metafizikçi olduğunuzun, bir spiritüalist olduğunuzu nasıl anlayabilirsiniz? Bir de bu arada kitabı görüyorsunuz, tasarımını. Muhteşem ötesi kuşe kağıdı ve karton kapakla yapılmış. E, kuşe kağıdına çok masraf etmiyorlar. Yazarlar en çok saman kağıdıyla çalışıyorlar arkadaşlar. Çünkü o ucuza mal olur. Ben bayağı para döküyorum ve severek de yapıyorum. Çünkü kalıcı olsun. Bunun üzerinde su döküldükte bozulmuyor, kalmıyor, leke kalmıyor. E, yüzyıllarca elinizde, e, çoluğunuza, çocuğunuza, torunuza, torbanıza kalacak kitap yapıyorum. Göz bebeğiniz gibi koruyacaksınız. Ve yeteneğinin uyanış işaretlerini burada rüya yoluyla, gerçekte, ilet- insanlarla iletişimde, varlıklarla iletişimde nasıl olduğunu Geceleri ani uykusuzluk, vücut ağrıları, rüyada bir varlığın bir tür hediye kabul ettiyse, sana bir şeyler getirdiyse, yaşamının bazı alanların çöküşünü, temizleme prosesinin nasıl olduğunu, enerji kanallarının yeniden yapılandırmasını hepsini anlatıyorum. İblislerin miras aldığı veya hayatlarınızın kimin kontrol edebileceğini biliyor muydunuz? Aslında hepimizin hayatında negatif enerjiler her daim var. Onlar bizim kalbimizi, gönlümüzü, nefsimizi elde etmeye çalışıyorlar. Sonra negatif enerjilerden nasıl kurtarılacaksın, kurtaracaksın kendini. Metafizik uyku sorunu olanlara şifalanma, uyku karabasan geliyor, yatamıyorum, uykuda hep koşuyorum, bana bir şey zarar veriyor, ben kafayı yiyorum, günüm uyku modunda geçiyor. Buna çok güzel bir hüddam çalışması öğrettim. Metafizik alemle ilgili ilk adımda kara kuvvelerden korunma öğrettim. Yani bu benim icazetlerim, icazetlilerimin hepsinde olması lazım bu kitap. İcazetli olmayanlar da elde edebilir, hocalar elde edebilir. Çünkü burada ne dedim? Metafizik alemde ilk adımda kara kuvveler hep o insana saldırır. Sen ışıksın, kara kuvve sana saldırıp sana zarar vermek istiyor. Ne yapıyor? Yoluna, barkına, hayatına kara bir e, lağım gibi düşüyor. Burada bu ritüel seni o lağımdan çıkaracak, aydınlığa çıkaracak. E, sorularınızı da yazın ben söyledikçe. Yedirilen büyünün bedeninden nasıl çözülür? Bakın arkadaşlar, hiçbir, hiçbir şifacı ilmini kitaba koymaz. Çok nadiren şifacılar var ki kitaba koyar. Ve onlar çok az yazarlar. Bir veya iki. Niye az yazıyorlar? Çünkü ömürlerini o eğitime vermemişler. Ömürlerini o işte icraata vermişler. Ben hem icraattayım hem bunun eğitimdeyim. Ben asla kimseyle e, benden zayıf, benden üstün görecek gücüm yok. En güçlü olan Allah'tır. Bir de lütfen kimse benimle e, bilmem ne e, yarıştırmasın. Lütfen. Çünkü ben o metafizikçi denilen kişiye elinden kolundan tutacak, ona yol gösterecek, ona destek olacak, her yeri arasanız bulamayacağınız bilgiler verecek kitap yazıyorum. Yani bu konumda olan insan nasıl birine zarar verebilir? Benden ders almak için randevu alın. Kim olduğunuzu göreyim. Gerçekten de bu yolda başarılı olacak mısın? Hak adaleti savunacak mısın? Allah'a ve onun e, rahmani varlıklarına yolunda olacak mısın? Allah'a hizmet edecek misin? Yoksa kara kuvvelerin yolunda Allah'ından vazgeçip, Yaradan'dan vazgeçip hakkı hali adalete taptayacağım. Onu görmem lazım. Ben niye diyorum randevu alın? Çünkü ben senin kalbini, gönlünü gören Allah'a sığınarak her şeyi görüyorum. Şükürler olsun. Tam her şeyi görmesem de Allah istese tam her şeyi görürüm. Onun bana ve izin verdiği, normal insanlardan farklı olan sizin görmediklerinizi görecek bir yetenekteyim. Keşke her şeyi görmek imkanım olsaydı veya iznim olsaydı. Allah o günü de bana nasip eder ki onun izni kadar daha çok göreyim. Her şeyi görmek mümkün değil. Ama sizi gördükte ben bileceğim kimsin, hangi niyettesin. Sonra külot ritüeli ile eşler arasında musallattan kurtulma. Evet, bunu öğretiyorum. Atlete, kilota, iç çamaşırlarına yazıyoruz. Onu yakıyor muyuz, suya akıtıyor muyuz, ne yapıyoruz onu öğretiyorum. Bunu kimse öğretmiyor, öğretmez de. Havasında bile yok bu. Sonra çünkü hüddamlarla konuşuyorsun bu kitapla, meleklerle konuşuyorsun. Doğru eşi hayatına çekme ritüeli. Bak diyor ki falan kes benim e, nasibim mi, iyi mi, kötü mü veya ben evlenemiyorum, ben bir türlü hayat kuramıyorum diyenler var. İşte bu ritüel doğru kişinin hayatına çekecektir. Evet, sonra ne var? Rahim ve cinsel bölgede oturan aşık cin nasıl temizlenir? Gördünüz mü? Çok ağır bir çalışmadır. Çok yetkili bir çalışmadır. Her kişinin yapabileceği bir çalışma değil ama. Gerçekten de kendini yetiştireceğim. Bu kitaba gelene kadar yirmi kitap yazmışım ben. O yirmi kitabı yiyip yutacaksın, ezberleyeceksin ki bu kitaba geldikte güç ve bilgi sahibi olacaksın. Ama yine de kitap seni cezbettiyse iletişime geçip alabilirsin. Mezarlıkta nasıl doğru davranılır, neler yapılır, neler yapılmaz bilgisini koymuşum. İleri zamanlarda da bilgi anlatımı, video anlatımı da yaparım. Canlı da çok isterseniz kitabımdan da bilgiler veririm. Ölülerle iletişim ve ölü bir e, bir yerde olduğunu işareti, yani hayat, sizin yanınızda olma işareti, yakınlarınızın eğer o dünyaya gitmediyse, yanınızdaysa onun işaretlerini öğretmişim. Ondan sonra çok bilgiler var arkadaşlar, aşırı bilgiler var. Evinizin aslında sahibi kimdir? Siz misiniz yoksa kara kuvveler midir? Ve kara kuvveler var mıdır? Evinizde en çok melek mi var, kara kuvve mi var? Onunla ilgili çokça bilgi vermişim. Aslında bunu canlıda seslendirirsem, güzel güzel anlatırsam çok iyi olur. Bir zamanlar anlatmıştım, o video kaynağı da gitti. Herkes spor yapabilir mi? Hasar nedir? Bedenin hasarı, ruhun hasarı. Bunların hepsini koydum da koydum. Güzel güzel anlattım. Ve gördüğünüz gibi burada insana yapılan bütün kara büyülerden kurtulma metotlarını verdim.
Ve hayatınızı mahvetmek için sokaktan atılan herhangi bir materyal, bozuk para, takı, güzel bir eşya almayınız diye tavsiyede bulunarak geniş bir bilgi verdim. Evinizde saklanmış ve varlıkların muskaları arındırıp bulma yolunu öğrettim. Sonra, sonra da size boş kağıt koydum ki burada e, notlarınızı yazasınız. Evet, kitap arkasında böyle bir e, çalışma yapmışım. Burada görüyorsunuz kapüşonlu beyaz ve siyah oturmuş, yüzleri belli olmayan hüddamlar. Bunlar aslında kimlerdir? Bunlar ben icazet verdiğim zaman, eğitim verdiğim zaman onlara mele ismi veriyorum. O isimle mesela yani ben Aybeniz Mayer ismiyle isimlenmişim. Sen Hasan, e, sana özel bir isim veriliyor. O isim gizli kalıyor. Senle benim aramda kalıyor. Ve ruhsal alemle iletişimde diyorsun ki ben Aysel'den doğma Hasan, Mayer'den isimlenmiş Mikail diyelim, örnek veriyorum. Falan falan işlemimin tutmasında bana destek olan enerjilere çağrı veriyorum. Anlatabildim mi? İşlem zamanı bunu kullanıyorsunuz. Ve umarım kitabım size şifa getirecek, enerji getirecek, ışık getirecek ve faydalı olacak. Kitapla ilgili asistana yazın. Kitabın e, asla ve asla her kişiye gitmez. Kitap kendi seçer, onun olur. Bugüne kadar kitap alanlar kitaplarını okusunlar, ilim sahibi olsunlar. Ve bu kitap için ben canımı koymuşum, ömrümü vermişim, bilinmeyeni koymuşum. Sizler orada eğer gerçekten de bunun sahibi olacaksınızsa bu sizin elinizde olacak. Ve siz bütün sıkıntılarınızdan inşallah kurtulacaksınız. Yorumlarda sorularınızı, suallerinizi bekliyorum. Bu kitabın baş, bu kitaba daha ekine ekleyerek yeni kitap yazabilirim size. İlginizi ne çekiyor? Hüddam dili sizin ilginizde mi? Yani hüddam dilinin tekrarını yapayım mı? Ki Esrar Hüddamike onunla beraber yapılmıştı. Burada da hüddam dili var. Bunu da anlatacağım. Ama daha, daha yeni bilgi, istek, ne bileyim sizin orada neyiniz var? Beyninizde olan daha derin duygularınızı benimle paylaşın yorumlarda. Hepinizden bekleyeceğim. Yorum, yorum, yorum.